Eğer siz de benim gibi ben makyajımı çıkarırken yüzümün acı çekmesini istemiyorum, bu makyaj çıkarma sürecim üç saniye sürsün istiyorum ve aynı zamanda cildime bakım da yapayım makyajımı çıkarırken diyorsanız bu video tam size göre. Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Hindistan cevizi yağını makyaj çıkarırken nasıl kullandığımı göstereceğim. Daha önce Hindistan cevizi yağı ile alakalı bir video çekmiştim. Eğer onu izlemediyseniz öncelikle ekranın herhangi bir köşesinden o videoyu tıklayıp izlemenizi tavsiye ederim. Videoda Hindistan cevizi yağını makyajımı çıkarırken kullandığımı da söylemiştim. Bundan bahsetmiştim kısaca ama detaylı olarak anlatmamıştım. Sizlerden gelen talep üzerine böyle bir video oluşturmaya karar verdim. Umarım faydalı olur. Makyaj çıkarma sürecini herkesin sevdiğini sanmıyorum. Daha doğrusu kimsenin sevdiğini <laughs> sanmıyorum. Genel olarak pamuklarla makyajımızı, yüzümüzü böyle ovuşturup çıkartırken hem canımızı yakıyoruz, hem o eyelinerları, yoğun maskaraları çıkarmayan ürünler göz altlarımıza, göz çevremize zarar veriyor. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için o küçük zile tıklamayı unutmayın. Öncelikle bu Hindistan cevizi yağını nereden temin ettiğimden bahsedeyim. Çünkü diğer videomda da çok fazla soru gelmişti bu konu hakkında. Açıkçası fiyatı uygun olan veya indirime giren her Hindistan cevizini satın alabiliyorum. E, marka fark etmiyor benim için. Yani şu marka en iyi Hindistan cevizi diye gözlemlediğim bir şey olmadı bu zamana kadar. Benim bahsettiğim yağlar büyük cam kavanozdaki yağlar. Aktarlarda satılan küçük şişeler değil. O küçük şişelerin kullanımı biraz daha farklı. Bugün benim bahsedeceğim e, alanda kullanılmıyor onlar. Ayrıca onlar tamamen sıvı ürünler ve donma yapmıyorlar ve çoğu da organik değil. Hindistan cevizi yağı satın alırken e, dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Öncelikle plastik şişede olmaması gerekiyor. Kesinlikle cam kavanozda olmalı. Kavanozların üzerinde mutlaka yazar organik ve soğuk sıkım olması çok önemli. Çünkü bu ürün sizin direkt olarak yüzünüze, cildinize süreceğiniz bir ürün ve hassas içerikli olması çok önemli. Bu yüzden e, aldığınız ürünlerin, genellikle tüm kozmetik ürünlerin satın alırken e, içeriklerine göz atmanızı tavsiye ederim. Ben genelde Hindistan cevizi yağını Watsons veya Gratis gibi e, kozmetik marketlerden satın alıyorum. Onun dışında aktarlarda yine aynı şekilde cam kavanozlardan bulabilirsiniz. Bazen e, marketlere de geliyor. Mesela şu an son olarak satın aldığım Hindistan cevizi yağını Şok Market'ten almıştım. E, Şok Market'te her zaman bulabilirsiniz. Markası Nevita. Fiyatı da yirmi lira. Hiçbir zaman değişmiyor.
Umarım da değişmez. Hindistan cevizi yağı yaz aylarında ve sıcak ortamlarda e, tamamen sıvı forma dönüşüyor. Ama çok soğuk ortamlarda, genellikle kış aylarında evde barındırdığımız halde katı forma dönüşüyor. Fakat bu soğuk ortamda katılaşması, sıcak ortamda sıvılaşması kesinlikle ürüne bir zarar vermiyor. Olur ki Hindistan cevizi yağınız çok katılaştıysa kış aylarında bir kaloriferin üzerine veya bir ısıtıcının önüne koyarak ısınmasını ve sıvı hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Veya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla Hindistan cevizi yağını kavanozdan çıkartıp elinizde ısıttığınız takdirde, çünkü elinizin ısısıyla bu yağ aynı zamanda yine sıvıya dönüşecektir. Bahsetmek istediğim bir konu daha var. Hindistan cevizi yağını yüzde ve ciltte kullanım konusunda internet ikiye ayrılıyor. Bazı uzmanlar cildinize bu yağı sürmenin zararlı olduğundan bahsediyor. Neden? Çünkü bu ürün diğer yağlara göre biraz daha katı bir kıvamda ve eğer iyice temizlik sağlamazsanız cildinizde gözeneklerinizi tıkayabilir. Bazı uzmanlar ise şunu söylüyor: cildinize kesinlikle faydalı, yararlı. Cildinizi nemlendirmez ama yumuşatır. Bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Hindistan cevizi yağını yüzünüzde bir nemlendirici olarak kullanamazsınız. Yani ben sadece bu ürünü kullanayım, başka nemlendirici bir krem kullanmayayım diyemezsiniz. Sonuç olarak Hindistan cevizi yağını cildinize kullanırken yüzde yüz olarak cildinizi temizlediğinizden emin olduğunuz takdirde cildinize kesinlikle bir zarar vermeyecektir. Makyajınızı Hindistan cevizi yağı ile çıkartıp ardından bir e, yüz temizleme köpüğü veya yüz temizleme jeli kullanarak o bütün yağı arındırmazsanız, cildinize o şekilde bırakırsanız tabii ki de cildinizde ileride sivilce, akne, kıllanma gibi bazı sorunlar yaratabilir. Şimdi genellikle bana şu soru geliyor: ciltte e, tüylenme veya kıllanma yapıyor mu? Açıkçası bende hiç böyle bir sorun olmadı. Ama herkesin vücut yapısı ve bünyesi farklı. Genel olarak ben çok fazla görmedim Hindistan cevizi yağını tüylenme yaptığını. Ama yine de uyarıyorum. Herkesin kendi bünyesi tabii ki de. Gelelim makyaj çıkarma konusuna. Şimdi yağ kıvamda olduğu için yüzünüze sürdüğünüz anda bütün makyajınızı akıtıyor. Bunu herhangi bir yağ da yapabilir. Örneğin aklıma gelen ilk şey lavanta yağı. Lavanta yağı da makyajınızı akıtabilir ama lavanta yağı muhtemelen içeriğindeki maddelerden ve yoğun kıvamından, yoğun kokusundan dolayı cildinize yararlıdır. Yani cildinize e, zarar vermeyecek herhangi bir yağ makyajınızı çıkarmak için kullanabilirsiniz. Birazdan uygulamalı olarak göstereceğim size. Cildimde şu an bayağı bir yoğun makyaj var. Yoğun dediğim bana kadar yoğun aslında. Fondöten yok ama yine fondöteni de çok iyi bir şekilde çıkartıyor. Cildimde şu anda ruj var, allık var, aydınlatıcı var, göz kalemi var, yoğun bir şekilde maskara var. Kaşlarımda ürün var. Ee, Geri kalan şuralarımda da pudra var. İlk olarak yüzümü hiçbir şekilde ıslatmadan direkt Hindistan cevizi yağını elime alıyorum ve elimde, eğer katı formdaysa elimde biraz ısınmasını ve yumuşamasını, e, sıvı hale gelmesini sağlıyorum. Hazır sıvı formda şu anda çünkü göstereyim, bayağı güneşte kaldığı için erimiş yani, tıpkı şu an benim eridiğim gibi. Sıvı formda ise yine aynı şekilde elime alıp yüzümü hiç ama hiç ıslatmadan direkt olarak bütün yüzüme uyguluyorum. Genellikle öncelikle e, yanak ve alın bölgelerime uyguluyorum. Gözlerinizi pamukla kullandığınız kadar yoğun bir şekilde ovuşturmanıza hiç gerek kalmayacak. Zaten birazdan gösterdiğim zaman göreceksiniz. Bütün o eyelinerlar, maskaralar, bütün yoğun göz makyajı bile çok kolay bir şekilde çıkıyor. Aynı zamanda hani şu yirmi dört saat kalıcı likit mat rujlar var ya, onlar da sade ve sadece Hindistan cevizi yağı ile çıkıyor bu arada. Yüzümdeki bütün makyajı yağla erittikten sonra hafif bir şekilde ellerimi ıslatıyorum. Ve elimdeki o kara kara e, makyaj izlerini önce bir temizliyorum sadece suyla. Ve elim hazır ıslakken yüzüme şöyle bir çarpıyorum. Ardından ben bu aşamada yüz temizleme köpüğü kullanıyorum. Neden yüz temizleme köpüğü kullanıyorum? Çünkü çok daha kolay kullanımı, çok basit. Jeli elinize sıkıp saatlerce ovuşturup ovuşturup suya tutup tekrar ovuşturup ürünün köpürmesini beklemiyorsunuz. E, köpüğü direkt elinize sıktığınızda zaten köpük formunda olduğu için anında temizleme işlemine başlıyor. Makyajımı köpükle birlikte temizledikten sonra cildimde hiçbir şekilde yağlı his kalmıyor. Bütün o yağı temizlemiş oluyor zaten. Ama uzmanların dediklerine e, uymak ve iyi bir çocuk olmak için mutlaka bir kere daha temizliyorum yüzümü. Uzmanlar diyor ki her zaman sadece e, Hindistan cevizi yağı kullanırken değil, genel olarak günlük hayatınızda her zaman yüzünüzü iki kere temizleyin. Yüzünüze iki kere temizleme ürünü uygulayın ve temizlendiğinden emin olun. Bu e, formülün adı Double Cleanse. Ben genellikle köpük kullandıktan sonra temizleme cihazımı alıyorum. Bu arada kullandığım temizleme e, cihazından da çok memnunum. Onun da linkini bırakıyorum, mutlaka izleyin. Temizleme cihazıma bu sefer jel ürün sıkıyorum. Kullandığım temizleyici jelin hiçbir önemi yok. Yine aynı şekilde cilt tipinize uygun olması tabii ki de çok önemli. Ve tekrardan cildimi temizliyorum. Bu sefer bütün yağdan, kirden, makyaj kalıntılarından, cildimin her şeyden yüzde yüz olarak arındığından emin oluyorum. Bu uygulamayı maalesef mutfakta göstermek zorundayım. Çünkü banyoda biraz karanlık olacak. İyice makyajımı komple çıkardığını görmenizi istiyorum çünkü. Öncelikle saçımı bir toplayayım. Şimdi bahsettiğim gibi ürünüm benim sıvı formda. Hemen elime alıyorum. Of, güneşte kalmış. O kadar da sıcak ki şu anda. Bu şekilde. Elim full yağ şu anda.
Bahsettiğim gibi öncelikle yüz makyajımı çıkartıyorum. İlk olarak gözden başlarsam gözümdeki karalıklar yanaklarıma bulaşıyor. O yüzden önce buraları hallediyorum. Bakın çıktı gitti bile. Bu kadar. <laughs> Şu an çok korkunç görünüyorum ama şu an hissediyorum zaten artık gözümde hiç maskara kalmadı. Hiçbir sertlik yok. Tamamen kendi kirpiklerim. Bu arada bir dakika, şimdi bu şekilde anlatamayacağım. Çok korkunçum. Ellerimi öncelikle ıslatıyorum. Ardından yüzümü ıslatıyorum ki yüz temizleme köpüğüm iyice yüzümü temizlesin. Böyle bir formu var. Çok daha kolay. Jelleri yarım saat köpürtmek için uğraşmaktansa çok daha kolay böyle köpük formundaki ürünler. Zaten makyajımı pamukla çıkarmaya üşendiğim için yağ tercih ediyorum. Bir de hiç jel kullanamam yani. Gördüğünüz gibi şu anda cildim tertemiz. Hiçbir şekilde yağ kalıntısı, yağlı his hiçbir şey yok. Bunun üzerine mutlaka bahsettiğim gibi bir ürünle daha cildinizi temizlemenizi öneririm. En iyi sonucu alabilmek için. Eğer cildinizi iyicene temizlediğinizde yüzde yüz gerçekten inanıyorsanız burada da bırakabilirsiniz bu işlemi. Hindistan cevizi yağı aynı zamanda e, kirpiklerinize ve kaşlarınıza bakım yaptığı için makyajınızı bu ürünle çıkarırken aynı zamanda kaş ve kirpiklerinize de bakım yapmış oluyorsunuz. Bir taşla iki kuş. Yine tembel kızlar için mükemmel bir yöntem. Bakar mısınız, göz altlarımda hiçbir şekilde karalık yok. Pamukla temizlediğiniz zaman mutlaka o karalıkları şöyle şöyle ovuşturarak çıkarmanız gerekiyor sonrasında. Ee, şu an hiç öyle bir görüntü yok. Makyajımı çıkarmam beş saniye falan aldı. Kesinlikle bu yöntemi denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın çünkü orada daha güncel bir şekilde paylaşımlar yapıyorum. Bu yöntemi kullanacak olursanız yine yorumlar kısmında buluşalım her zamanki gibi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.